Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Bugün anlatımlı Rapid serimize devam edip lichess.org üzerinde 10+0'lık bir maç yapacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nden rakibimiz. C4 oynayalım. At F6'ya da. Evet, rakibimiz şu anda Şahint formasyonu diziyor İngiliz açılışına karşı. E5. Şimdi rok atarsa rok, at C6 oynarsa da F4 var. Tabii D3 ana varyant bildiğim kadarıyla ama benim sevdiğim burada F4 oynamak. Bir Şahintçinin sevmediği bir formasyon oluşuyor. Çünkü <clears throat> hani F5'i biz sürüyorduk şeklinde bakıyor genellikle Şahintçiler. Ama tabii pozisyon farklı. Bir kere fianchetto yapısı var. Ve benim atım E2'de, yani F3'te F piyonumu bloklayacak bir yerde değil. O yüzden hızlıca alabilirim. En iyi değerlendirmelerinden biri aslında GF4. Rakibimizin Bullet puanı çok yüksek, yıldırım puanı çok yüksek. Rapid'de de yükselmek istiyor anladığım kadarıyla. Bu at G4 hamlesini anlayamadım yalnız. H3 oynarsam nereye gidecek at? Yani fil D4 ara hamlesi yok. At D4 alabiliyorum. At D4 de oynayamaz. HG4 alırım. O yüzden bir H3 oynayalım bakalım. At H6 mı gidecek? Ne yapacak? Atı F6'ya geri mi dönecek? Bu erken at G4'ün değerlendirmesi H3 olmalı herhalde. Gerçekten hızlı, yani Bullet ve blitz ratingleri yüksek rakibimizin. 2510 Bullet'ı var. 2432 blitz'i var. Rapid'i de bizden düşük ama yine yüksek. 2377. Şimdi vezir H4 geldi. H3'e basıyor. H3'ü ben nasıl koruyabilirim? Bir H2 ile koruyabilirim ki at G4 ile uğraşmak zorunda kalırım. İki vezir D3 ile koruyabilirim. İki şekilde koruyabilirim. Vezir D3'ü tercih edeceğiz herhalde. Vezir D3'ü tercih edeceğiz. Rakip at B4 yaparsa belki vezir G3 oynayabilirim diyeceğim ama yok, oynayamam onu. Vezir D3'e at B4 gibi bir hamlesi var rakibin. Şah H2 ile de pek tutamıyoruz. At G4'ten sonra rakibin en kötü beraberliği var. Atla git gel yaparak. Bu D4'ü hızlı mı oynadık biraz?
Vezir D3 gelsem, at B4 oynadığında vezir F3 gelsem, at C2 kaleyi ister en kötü, sonra D4'ü alır. Vezir D3'ü es geçiyoruz. Kale F3 de oynanmaz yani burada gibi gözüküyor ama kale F3'ü fil G4 oynar mı? H G4 alınca at G4 ama bir şey istemiyor. Vezir H2, şah F1 var. Kale F3 ile tutacağız herhalde. De o da yani planlarımız arasında olan bir şey değildi açıkçası. Ama mecbur kaldık. Kale F3 ile tutuyoruz. Bu iyi olmadı yani, bu formasyonu istemiyordum ben. Bu şekilde istemiyordum taşlarımın. Özellikle kalemin F3'e gidip H3'ü tutmak zorunda kalmasını falan istemiyordum ama rakibin de tehditleri biraz prematüre olduğu için, henüz olgunlaşmamış olduğu için hani düzgün bir, yani makul bir tutuşla savuşturulabilir bir tehdit olduğunu düşündüm. O yüzden kale F3 oynadım. Normalde yapmak istemeyeceğim bir hamle. File 3 ile de artık D4'ümü sağlam hale getireyim. Ondan sonra belki fil F2 ile veziri aktif, bizim açımızdan tehlikeli olabilecek H4 noktasından kaldırmaya çalışabiliriz. O zaman ama kalemiz F3'te kalır öyle. Gerçi kalsın bir hamleliğine, sorun yok. E4'ümüz tutulu, pek problem yok. Ama pozisyonu nasıl geliştireceğiz? Evet, merkezde bir alan avantajımızdan söz etmek mümkün ama dediğim gibi somut bir şey yok ortada. D5 oynayıp G7 filini coşturmak istemiyorum. Ne yapabilirim? Plan kurmam lazım. Nasıl bir planla oynamalı bu bölümü? Vezir E1 olabilir ama at B4 var. Vezir E1'in fikri kale A D1 ile D4'ü koruyup, yani kale A D1 oynayıp bir yandan da fil H4 istemek. Ama çok olmuyor herhalde. Vezir D2 ile kaleme birinci yatay yolunu açabilirim. Evet, onu yapayım hatta. Vezir D2. F5'lere her zaman E5 var. E4 şu anda at tarafından tutulu. Vezir C8. Rakip inceliklere pek özen göstermeden oynuyor. Mesela bura tutulu zaten, niye onu istedi anlamadım.
Vezir C8 iyi bir hamle mi değil mi? Biraz hızlı oynuyor gibi geldi bana. File 3 de gelelim. Veziri zaten H4'ten çıkarmıştık. File 3 gelelim de belki bu kaleyi F2'ye dönüp ardından kale A F1 oynayabiliriz. Hatta şimdi kale A F1 oynayayım. İşte kale F2 dönemiyoruz çünkü H3 boşta. Rakip de F6 ile F6 ile filini tekrardan H6'da kalmış atını tekrardan oyuna sokmaya çalışıyor. <clears throat> Burada Şah H2 olur mu acaba diye bakıyorum. Hani H3 korumalı olsun. Kale F2 dönüp belki F5 oynayabiliriz uygun bir anda. Niye kale F2'den sonra F5 istiyorum? Çünkü direkt F5 çok istediğim bir şey değil. Yani kale F2 yaparak oynamak istiyorum ki filimin de çaprazı açılsın. Bunlara B3 zaten. Bu bölümleri pek düşünmeye gerek yok. Zaten 2 dakikaya yakın bir zaman farkı yedik. Hatta 2 dakikaya aşkın bir zaman farkı yedik. O yüzden onu toparlamak için bu bölümleri biraz hızlı oynamalıyız. Yani at A5'in tek tehdidi olduğu için hemen savuşturdum onu. Rakip C5 oynadı. Şimdi bir C5 bir F5 mi yapacak? Mesela D5 oynarsam F5 yapar. Yani piyonum D4'te kalsaydı olmazdı o. O yüzden ben burada almak istiyorum bunu. Ve at D5 oturmak istiyorum. E4'ü alamıyor. A5 boşta çünkü. Sonra da kale F2 ile bu E4 piyonunu tutarız. Kale F2. Bunu tasarlıyorduk zaten. E4 piyonu korumalı hale geldi. Şimdi belki at G3, belki at... Yok, at G3 ama daha iyi gibi. Burada biraz bakalım. F5 sürersem G5 olabilir. Hatta F5 sürersem E5 karesi sonsuza dek rakibin kullanımına açılıyor. O yüzden F5 şu anda pek olmuyor gibi. Ama F5 olmuyor diye de at G3 gitmemek olmaz sanki. At G3'ümüzü bir oynayalım. Belki E5 sürüp alınca F5 yapabiliriz. Bu sayede E5 karesini rakip kullanamaz. Gerçi E4 ile o da geri feda edip piyonunu. Ondan sonra E5 karesini kullanmaya çalışabilir. Bilmiyorum. Kolay gözükmüyor pozisyon. Ama at G3'ün iyi hamle olacağını düşünüyorum şu anda. F5'lere artık her zaman E5 var. Bağlı geçerimiz oluyor merkezde. Rakip hızlı ama etkili hamleler yapıyor ve yıldırımı, Bullet'ı gerçekten yani 3 artı 2, 3, 3 artı 0, 1 artı 0, 5 artı 0 gibi reytingleri gerçekten çok yüksek bir rakip. Bu durumda ürkütüyor bizi. Bu rakibin Kısa süre tempolarında hızlı, yani kuvvetli hamleleri görebildiği anlamına geliyor. Burada E5 oynayalım. Alsın. Bu sefer F5 oynayalım. Onu da alsın. At F5. Yani o konumda evet bir piyon feda etmiş oluyoruz ama bu aslında az çok geçici bir piyon fedası. Çünkü taşlarımızın önünü açmak için yapıyoruz bu fedayı aslında. E5, F5 alırsa F5. Evet, şimdi F5 alırsa atla almak zorundayız zaten. Ne oldu şimdi? E5 karesini, yani rakibin taşlarla kullanmak istediği, taş dediğimizde piyon dahil olmuyor tabii bu konuya. Taş dediğimizde atlar, filler, kaleler, vezirler. Taşla kullanmak istediği E5 karesini rakibin piyonuyla doldurmuş olduk. Şimdi F6 fikrimiz de var. Bunu da az çok almak zorunda. Alınca atla alacağız. Şah kanadından belki <clears throat> bir oyun elde edeceğiz. Fille alırsa kale F5'ten sonra belki fil çiftiyle aktif bir oyun elde edeceğiz. Bu yapılan bir fikir. Her zaman doğrudur diyemem tabii ki ama bu konumda çalışıyor gibi geldi bana. Çünkü önce E5 sür, sonra F5 sür. Bu sayede rakibin E5 karesini kullanamasın. Taşlarıyla kullanamasın. Orada piyonu kalsın. Bu güzel bir şey. Şimdi normalde direkt F5 sürseydik E5 karesini ister C6'daki atıyla, ister F7'deki atıyla, ister filiyle kullanabiliyordu. Böylesinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Rakip almadı bu arada. Almayınca biz artık F6 oynayabiliyoruz. Belki FG6'ya da bakmak lazımdı ama bu F6 da iyi gibi geldi. Atı da E4'ten getirelim. Fil F5 oynar mı bilmiyorum. Çok zannetmiyorum ama fil F5 oynayacağını. Belki oynar ama. Kötü bir hamle gibi gözükmüyor. Şimdi bu at E4, evet artık E5 piyonunu bloke ettik. Bir piyon fedası karşılığında rakibin önemli karelerini bloke ettik. Kendi taşlarımıza merkezde önemli kareler açtık. O yüzden bu piyon fedası anlamlı olabilir. Fil E6 geldi. Burada ben at G5 oynamak istiyorum. Yüksek müsaadenizle. Çünkü bunu alırsa piyonumun önünden bir taş daha açılacak. Uygun bir anda belki sürüp onu da feda edip yine taşların önünü açma fikriyle oynayabiliriz. At G5'i de niye yaptım? Rakibin evet bloke eden atını kaldırabilmek için yaptım. Ama rakip tekrar bloke etti. Şimdi o kaleyi nasıl kaldıracağız oradan? At E7 şahla olabilir. At E7 şah, at E7, F7. Şimdi kaleleri değişmek istiyoruz. Bir yandan fil D5 gibi şeyler istiyoruz. Pozisyon yine güzel gözüküyor.
Benim perspektifimce. Şimdi alırsa bunu vezirle de alabilirim. Vezir F8 mat tehditlerini ortaya koyuyoruz. Bir yandan fil D5 gibi olanaklarımız da var. Uygun bir anda. Şu anda uygun bir an mı bilmiyorum, ondan emin değilim. Belki de rakibin şu anda kalite fedası yapması söz konusu olabilir. Gerçi o durumda biz de kale F8 oynayarak vezir alıyoruz en son. Evet. Bizim feda olumlu sonuçlar verdi. H6. H6 nedir arkadaş ya? H6 oluyor mu burada? Bunu alayım. Fil F7 alsın. Onu da alayım. Kale F7, fil F7. Kale F7, şah F7 alırsa fil D5 şah. Şah G7 tek hamle. Fil H6 şah. Şah H7 tek hamle. Sonra var mı bir şey, yok mu? Bu kale F7'yi bir alayım. Sonrasına bakarız. Bu da çok kuvvetli gibi geldi bana. Direkt fil G5. Fil D5. Vezir F5 yok. O yok, bu yok. Hiçbir şey yok. Kale E7 yok. GH6 yok. Fil D5 bitirmiyor mu? Fil D5 bitirir burada. Gibi geliyor bana. Hayda, hamleye bak. File 6 hamlesi çıktı adama. Adam buzdolabından hamle çıkardı. Kale F8, kale F8, F8, şah F8 almak zorunda. Fil H6, o da iyi gözüküyor. Çok kazanç var gibi. Bir diğer kazanca benzeyen varyant. Al al, vezir D5 oyna. Onları alsın. C D5 al. HG5 alırsa D6 sür, D7'ye çare yok. Hadi ona girelim. Süremiz az ama kazanıyoruz gibi geliyor. HG5 alamaz. HG5 alamazsa zaten kaybediyor ama. O da ayrı mesele. D6 D7 geliyor. Tekrar hesaplayalım. HG5 D6. Şah F7 yok. Fil F6 boşta. Evet. HG5 alırsa kaybediyor. Almazsa da kaybediyor. Yani kaybediyor. <laughs> Kale E7 yaparsa kalite fedası da olmayacak bu. Fil çarpı E7 olacak. Fil çarpı E7'den sonra kale kazanmış olacağız. O yüzden konum kayıp oldu rakibimize. Geçer piyonlarımız çok büyük etki yarattı. File 5 şah çekecek ama şah G2'den sonra hiçbir şey yok. Evet. Vezir çıktık ve kazandık. 46 saniyede herhalde yetiştiririz bu konumu. Evet. Kısa sürede böyle zor bir varyantı hesaplamak güzel oldu. Good game dedi rakip. Biz de good game diyelim ve analiz edelim partiyi. C4 at F6 yine Anglo-Indian Defense diyor ama <clears throat> Lichess'in bu açılış tanımlama sistemine çok güvenemeyebiliyorum. Çünkü Anglo-Indian'la hiç alakalı olmayan bir şey de geçen gün Anglo-Indian demişti. Biz İngiliz açılışına karşı Şahint formasyonu olarak bilelim. Şimdi bu konuma eşit veriyor makine ve beyaz siyahların en iyi hamlesi at H5 diyor. Rakip at G4 geldi. Bizim D4 oynamamız da söz konusu olabilirmiş. H3 de güzel hamlelerden biriymiş. H3'e at... O at D4 gibi enteresan bir hamle var. At D4 nasıl oluyor at D4? Bunu alamıyor muyum ben? Fil G4 alırsa D3 M3 ile açmazdan çıkamıyor muyum? Yok canım, at D4 diye bir hamle olmaz ya. Makine şaşırdı herhalde. At D4, evet kendisi de beğenmemeye başladı şimdi. Yo, hala at D4 veriyor. Neyse yani bu, orada taşı vermenin pek bir anlamını görmüyorum ben. At H6 oynadı rakip. D4 en iyi hamleymiş ama vezir H4'ten sonra evet kale F3'ü bulmak zorunda kaldık. Diğer hamleler pek olmuyor. Diğer hamlelerle arasında ciddi bir fark var burada. D4'ü mü acaba yanlış oynadık dedik de kale F3 varmış. Kale F3 olmasa bir problem olabilirdi gerçekten.
Kale F3 oynayınca rakip fil D7 ile devam etti. Fil E3, kale E8, fil F2, vezir D8. Rakibin vezirini kritik kareden söktük. Yani bizim açımızdan tehlikeli vezirin H4'te durması. Bizim kampımıza girmiş bir rakip taş sonuçta. Onu kaldırmak lazım. Vezir D2 ile vezirimizi geliştirdik. Burada da file 3 oynadık ama F5 oynayabilirsin diyor makine. Ben sadece o E5 ardından F5 sürüşünün anlamlı olup olmadığına bakacağım. Yani rakibin bir savunması var mıymış en azından ona bakacağım. Şah H2'mizi oynadık burada. Mesela F5 oynayabilirsin diyor. F5 niye oynamıyoruz biz gerçekten? G F5 alırsa F5 alabiliyorsun. Ya da benzer fikirlerle yine ya da G hattını açtım deyip kale G3 gelebiliyorsun. Bunu evet buradan yapabilirmişiz aslında. Biz Şah H2 ile daha sakin bir devam yoluna gittik. Rakibin burada F5'i varmış ama ben F5 oynamasını istiyordum zaten. E5 oynayacaktım. E5 kötü mü burada? Kötü diyor. Daha iyi hamleler var diyor. Buna D5 alacaktım. Ha, taş fedası yapabiliyormuş. Gerçi beyazları yine iyi görüyor o konumda da ama kolay değil demek ki. Peki. Şah H2, at A5 geldi. Hemen B3. C5 oynayınca DC5 güzel hamle. F5 de olabilirmiş. Biz böyle aldık. Sonra atımızı D5'e girdik ki mantıklı bir hamle. Makine birinci hamle olarak başka hamleler veriyor ama yani şimdi at D5'e döndü. Sonra geri aldı. Yani tam en doğru hamleyi bulmak zorunda da değiliz zaten. Pozisyonun gerektirdiği bir hamle at D5. At C6, fil C5 boştaymış. <laughs> Onu basitçe alabilirmişiz. Biz kale 3 F2 yaparak E4'ü korumayı tercih ettik. Rakip de burada at E7 yapabiliyorken B6 ile C5'ini tutmuş. At G3. Burada E5 oynadık biz. E5 ne kadar doğru? E5 veriyor. Vallahi veriyor. Güzel. Mutlu oldum. Kendimce mutlu oldum. <laughs> E5. Hatta en iyi hamle. <laughs> Sonra F5 en iyi hamle diyor. F5 işte yani makine burada F5 en iyi hamle diyor. Biz E5 karesi boşalıyor. Atlar buraya girdi mi ne yapacağız diye düşünüyoruz. O yüzden E5 alınca F5 fikrini buluyoruz. E5 burada bunu alınca F5. Evet, bu fikir güzelmiş. Yani her zaman çalışan bir fikir değil ama yani F5 sürmek istiyorum. Rakibin E5 karesini kullanmasını istemiyorum. O zaman E5 ile bir piyon feda ederim. Ya da benzer başka formasyonlarda da olabilir tabii ki. E5 ile bir piyon feda ederim. Rakibin piyonu oraya geçmek zorunda kalır. Ondan sonra F5 oynarım. Şimdi alan kazandım. F6. Burada kazanç gösteriyor artık makine bize. Fil H6 iyiymiş. Biz ne oynadık ki burada? At E4 mu oynadık? At E4 geldik. File 6 koyabiliyormuş rakip. Koydu zaten. At G5 geldik. Bunu aldı. Aldık. Kale F7 oynadı. Burada at E7 şah çektik. Alıp alıp E4 ile piyon feda etmesi gerekiyormuş. Onun da E4 sürüp piyon feda etmesi lazımmış. Rakip H6 oynadı. Hemen kale F7'yi gördük. Fil F7. Fil D5'i de gördük. Fil E6 oynadı. Fil E6, vezir E6, vezir D8 de kazanç, vezir D5 de kazanç. Evet. Yani süremiz azdı orada ama kazancı hemen hesaplamak güzel oldu. Aksi takdirde yani çok belirgin bir kazanca giremeseydik rakip süreden kazanırdı muhtemelen. Burada da terk etti çünkü mat geliyor. Yani kaleyi A8'e herhangi bir yere kaçarsa istediğin piyonu vezir çıkabilirsin. Alırsa alıyorsun. Tekrar vezir çıkıyorsun. Buna şah H6 kaçarsa artık vezir F8, vezir E5, artık burada tonla mat var. Burada kaleye 7 alırsa o zaman vezir çıkıp onun kalesini de alıyorsun. Çünkü şah kendi kalesini koruyacak bir yere kaçamıyor. Bu sayede hemen kaybetti rakibimiz. Yani bizim konsept güzel sonuç verdi. Önce E5 sonra F5 sürüşü. Güzel bir sürüş oldu gerçekten. Bize şah kanadından alan kazandırdı ve rakibe karşı oyun vermeden yapabildik bunu. Bu pozisyonel, konumsal fikir sayesinde. Faydalı olması dileğimle. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.